Görüntülerimiz bisiklet sporunun ülkemizde en yaygın olduğu Konya ilinden. Konya, Türkiye'de en çok bisiklet kullanan illerimizin başında geliyor. yediden yetmişe Konyalıların en büyük ulaşım aracı bisiklet. Bisiklet sporu öteki bazı sporlara oranla pahalı bir spor dalı. Örneğin şimdilik Türkiye'de imal edilemeyen bir yarış bisikletinin fiyatı yüz elli bin liradan başlıyor. Lisanslı bisikletçi sayısının yüz yirmi dolayında olduğunu açıklıyor yetkililer. Birçok batı ülkesinde ise bu sayılar yüz binlerle ifade ediliyor.
Türk bisikletçiliği şu anda sosyoekonomik durumdan dolayı bir hayli krize girmiş durumda. Bir sporcu yetişiyor, e, iş istiyor. İkinci planda askerliği de bitince ancak askerliği müddetince milli takıma giriyor. Ondan sonra en iyi çağlarında bisiklet sporunu bırakmak zorunda kalıyor.